Göreceğiz onu. Bizim tanıtım filmini görmüşsünüzdür bir ihtimal.
Evet, yeni yayınlandı.
Ay, o filme bayılıyorum. En bayıldığım ne biliyor musunuz? En bayıldığım filmin bir kısmında burası bunun afterburner, ikinci yanma odası. Birinci yerde yanma meydana geliyor. Ondan sonra daha büyük tepki, hani otuz bin kilo, pardon otuz ton dedim ya, yani altmış bin pound, otuz ton yaklaşık olarak o kuvveti elde edebilmem için e, burada ikinci bir yanma meydana geliyor. Aslında yakıt, hani su hortumu herkes bilir ya, bahçe sular gibi. Buraya yakıt püskürtülüyor, çakılıyor içeriye, alev çıkıyor. O filmde de buradaki kapaklar, bunlar açılarak hücum açıları değişiyor, çıkış değiştiriliyor. O çıkan alev gibi kırmızı olan şey beni bitiriyor. İnşallah iki bin yirmi üçte havada görmeyeceğiz ama yerde havada uçmuş gibi olacak. Allah nasip.
iki bin yirmi üç için üç müjde demiştiniz önceki İ D E fuarında. Ee, diğer projeler ne durumda? Onlardan da bahsedebilir misiniz?
İkinci, isterseniz gidelim isterseniz.
Tabii ki.
Evet, ikinci, bu büyük işimiz bizim.
Hemen geçelim.
İkincisi bu, bu iki bin yirmi üçte havada olacak Allah'ın izniyle. Şimdi oranlar benzerdir. Bu bugünkü Atak helikopterimiz çok başarılı.
Evet.
Ee, Filipinlere şu anda gönderiyoruz. İhraç yaptık bundan. Başka ülkelere ihraç yapacağız. Bizim kara kuvvetlerimiz, jandarmamız da, e, polisimiz de var. Ülkemizi koruyor. İnşallah diğer ülkelere de hayır getirir. Ee, bu. beş ton bu. Bu ise oransal büyüklükleri bu bunun. Bu e, on bir ton. E, bu yaklaşık üç yüz kilo e, üzerine patlayıcı taşıyor. Bu bir tonu aşıyor. Bir tonu aşıyor. E, bilirsiniz belki, yani dünyada en meşhur helikopter bu konuda derler ki Apache'dir Amerikalıların. E, bu ondan daha iyi olacak inşallah. E, bu iyi olacak dediğimiz zaman tabii biraz bize müzik gibi geliyor size ama belki yeni tasarım, aynı klasta. E, beş bin beygirlik iki tane, yani iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş yüz beygir motoru var. bin altı yüz, üç bin iki yüz beygir motoru var. E, tabii son teknoloji, son malzeme kullanıyoruz. Çünkü Amerikalıların helikopteri aşağı yukarı yirmi beş otuz sene önce yapılmış. Daha sonra de-, devamlı geliştirmişler ama yani öyle durmamışlar orada. İkinci müjdemiz bu. Bunu havada göreceğiz Allah'ın izniyle. Ee, bir de bizim e, Hürjet'imiz var. İstersen e, bu Hürjet'le ilgili biz Malezya'daki ihaledeyiz.
Olur. Hı hı.
Malezya hükümeti bir ihale açtı. E, on sekiz tane benzer uçaktan alacak. E, o ihaledeyiz. Dua edin. Gelecek hafta, e, iki hafta sonra bunu Malezya'da kampanyası için gidiyoruz. E, iki bin yirmi üçte e, on sekiz Mart'ta, ondan biraz önce uçacak ama onu on sekiz Mart diyelim. Bunu da havada göreceksiniz. E, bu tümüyle özgün, sıfırdan yapılmış bir jet eğitim uçağı. TUSAŞ'ın kendi finansmanıyla yapıldı. E, özgün bu. Kendi kaynaklarımız yapıldı. E, bu da klasında inşallah dünyanın en iyi uçağı olacak. Bu tabii bu kelimeleri böyle rahat rahat kullanıyorum da. Çünkü sonradan tasarlandı, yeni tasarlandığı için yepyeni bir aviyonikleri var. E, büyük bir ekranı var. Normalde bana iki tane küçük ekran koyarlar.
Ee, İnşallah üç tane hediyemiz var. Bizim sabah akşamımız bunlar. Tabii şirketimin başka birçok şey de yapıyor. Yalnız bunları yapmıyor ama benim gönlüm bunlarda, bu işlerde.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için, sağ olunuz. İyi günler.